Push 2. Bugünün farklılığı, her şeyi size süpersetle anlatacağım. Yani süperset varyasyonu nasıl olur anlatacağım. Şimdi öncelikle dumbbell shoulder press ile başladım. Sonra single arm cable lateral ile devam ediyorum. Of. Of. Arkadaşlar merhaba. <laughs> Push 2. Tam bir YouTuber giriş yapmadım mı ama? Bugün Push 2'yi size varyasyonunu süper setli nasıl yaptıracağız onu anlatacağım. Öncelikle omuzdan başladım çünkü push 1'im göğüs ağırlıklıydı. Amacım daha çok göğüstü. Bu hedef olarak ilk başta göğüsle başlamama sebep oldu. Bu önemli bir taktik bu arada. Yani ana tema nereyse orayla başlamanız lazım. Push 1'de ana temam göğüstü. Göğüsle başladım. Push 2'deyim. Ana temam omuz. Aynı zamanda göğüste de açışım var. Bir itiş bir açışım var. Her zamanki bir tricepsimiz var. O yüzden bugün dumbbell shoulder press'le başladık. Arkasına single arm cable lateral raise yaptık. Bunu dumbbell da yapabilirsiniz. Etkisi güzel. Bunu 4 set yapacağım. Dumbbell shoulder press'i. Cable lateral 3 set yapacağım. Ondan sonra anlat anlata devam edeceğiz inşallah. Allah. Of. Of. İkinci seti yaptık. YouTube'da dördüncü videomuz. İşler daha güzeller almaya başladı. Videoların süresini kısalttık. Daha çok önem vermeye başladık. Formumuza biraz daha önem vermeye başladık. Büyümeye çalışıyoruz işte. Bitirdik burayı. Dumbbell shoulder press'i 4 set yaptım. Single arm, tek kol, lateral raise, cable lateral raise'ı 3 set yaptım. Şimdi sırada chest press, arkasında pec deck fly var. Buraya geldiğimde iki şökümü iyice sıkıştırıyorum. Karnımı içeri alıyorum. Bir arch bırakıyorum belimle. Çok dipten değil, çok uçtan değil, tutmadan. Of. Oh. Hemen pec deck'e gidiyorum buradan. Ama süper set durmak yok. Süper setin sonunda ikinci hareketten sonra dinlenip suyunuzu içebilirsiniz.
Oh. Ah. Burada Pec Deck Fly'da antrenörlere vereceğim bir tavsiye var. Şimdi yeni başlayan sedanter bireyler var. Pec Deck Fly'ı gösteriyoruz, çok güzel. Ama ne oluyor? Dirseğimizi yukarı kaldırdığımız zaman omuz da yukarı kalkıyor. Bunun sebebi alt trapezlerinin güçsüz olması. Bir insanın alt trapezi güçsüz olursa kısacası pec deck fly hareketinde yani omuzları yukarı kalkar. Yani öğrencine 100 kere de 1000 kere de bağırsan o omuz kalkacak çünkü elinde değil. Alt trapezi güçsüz. Belli bir müddet bu şekilde yaptırabilirsiniz. Alt trapezi güçlendikçe zaten yapı şekli değişecek. Omuzlar aşağı doğru inecek. Burada dirsek açımı gerçekten çok önemli. Dirsek açımı öyle güzel ayarlamalıyım ki direkt göğsüme vurmalı. Aynı zamanda sandalyeyi de boyunuza göre ayarlamalısınız. Çok aşağıda kalırsa ön omzunuza vurma ihtimali var. Unutmayın, bir şey taktik vermiştim sizlere ilk push idmanında. Kafamı pec deck fly gibi hareketlerde öne doğru çekersem anterior deltoidime, ön omuz kasıma vurur. Bunun olmaması için kafanız olabildiğince geride kalacak. 6'ya 6 yaptım. 100 kilo attım chest press'i. 80 kilo attım pec deck fly'ı. Eğer omzunuzda, tabii şurada, mikrofonu da kapatmayalım. Tam burada dumbbell'ı çıkıyorsa sen dumbbell shoulder press'in hakkını vermişsin demek. Bak bu büyük taktik. Çünkü dumbbell'ları kimi der ki kulaklara kadar indir, kimi der ki omuzlara kadar indir. Ben de tercihen kulaklarıma kadar indiriyorum. Oradan moment yapıyorum ama demek ki yetmemiş, aşağı omuzlara kadar indirmişiz. Beyler hakkını vermezseniz boşuna yapmayın. Ben size söyleyeyim. Böyle bir spor bu. Ya hatta bunun bu sporla alakası yok. Hayatta ne hedeflediyseniz, nereye ulaşmak istiyorsanız hakkını vere vere %100 acı çekeceksiniz. Bunu bile bile yapacaksınız. Kimi bu sporla öğrenir, kimi daha acı yollarla öğrenir, kimi daha mutlu yollarla öğrenir. Ama bir yere gitmek istiyorsan emrolunduğu gibi dosdoğru olup o şekilde gideceksin. Acı çekeceksin. Acı çekince pes etmeyeceksin. Ağlayabilirsin. Hiçbir sıkıntı yok. Burada basarsın, çok canın acır. Kasların acır çünkü hakkını verirsin. Hiç sıkıntı yok. Ağla. Ama pes etmek diye bir şey yok, yapamadım. Özellikle yapamadım ve başaramadım. Böyle bir şeyi yani ne sevdiğiniz kadın kabul eder ne de karakteriniz kabul etmesin zaten. En başta karakteriniz kabul etmesin. Son set. Burayı da 3 set yaptım. 3 chest press, 3 pec deck fly süper set şeklinde. Ondan sonra da arka kola geçeceğiz. Bugün de böyle kapatacağız. Süper seti zamanında çalıştığım bir yerde çok sevdiğim bir abim vardı. O süper seti gerçekten yapıyordu ve antrenman daha hızlı bitiyordu. O yüzden antrenmanın böyle mesela 30-35 dakika falan sürüyordu. Gerçekten çok etkili. Yani antrenmanın kısa sürmesi yaptığımız işten de kaynaklı. Bizim daha çok para kazanmamızı sağlıyordu. Aynı zamanda hayattan da tasarruf ediyorduk. Ama şöyle bir şey var, yani bir ayrıntı var. Kısa sürede gerekli hasar. Ve sen bu hasarı nasıl verirsin? Çok kısa, çok basit bir cevap: ağırlıkla. Ağırlıkla kasına hasar verirsin. Kontrol edebildiğin ağırlıkla kasa hasar verirsin. Ben gidip size Hepiniz 100 kilo bench atın demiyorum. Kontrol edebildiğiniz en ağır kiloyla bench atın diyorum. Yanlış falan anlaşılır şimdi önceki videolardan ağır girin ağır girin diyor insanlara. Ama ağır girmezseniz, yani kaldırabileceğiniz en ağır kilolarla girmezseniz, sınırlarını zorlamazsanız sizden bir cacık, benden de bir cacık olmaz. O yüzden her set tükeniş, her set failure, her set en iyisi, her zaman en iyisi. Burada kürek kemiklerimi iyice sıkıştırıyorum ki göğsümden aşağı bunu indirdiğimde, aparatları indirdiğimde bir gerilim versin iyice göğsüme. Şimdi size salonlarda dips makinesi yoksa ne yapacağınızı göstereceğim. Bunun için size lazım olan tek şey çok büyük bir cesaret. <laughs> Biraz daha büyük el. Tehlikeli. Bence belli bir seviyeye gelmeden hiçbiriniz yapmayın. Zamanda DR Driving oynuyorduk abi. Oradan parkımız iyi. Ama bir eksiğimiz var. Araba. Henüz arabamız yok. Allah nasip ederse beğenip yorum atarsanız, <laughs> abone de olursanız tez vakitte olur gibi. Şimdi arkadaşlar burada kendi açınıza göre ayarlamanız da çok önemli. Elimizi buraya sabitledik. Biraz cesaret bizde var mı? Var. Uf, tertemiz oldu.
Body weight dips yaptık. Kendi vücut ağırlığımızla. Arkasına bir düz bar push down yaptık. Triceps push down. Atleyi de her yaptığınız kas grubundan sonra sıkarsanız bir 10 saniye bizim için de güzel olur, herkes için güzel olur. Diyet konusunda sıkıntılar çekiyoruz. <laughs> Diyette aç kalmak sorun değil. Ama yani şimdi ajitasyon yapıyor gibi olacak da. Yani öyle bir hal alıyor ki arkadaşlar. Eve bazen gece 1'de gidiyoruz. Yemek yok. Çünkü herkes çalışmış, işten gelmiş. Sabah şirkette öğle yemeğini bekliyoruz. Buraya gelince simit yiyoruz. Ya çikolata ekmekle kas yapıyoruz gerçekten ya. Çikolata ekmekle kas yapmaya çalışıyoruz hatta. Artık gerçekten ne ilaç milaç yani. Beslenmenin yanında hiç pahalı değil ya. Çok inanılmaz yerlere gitti. Abi sen biliyorsun diyettesin. <laughs> Ne kadar gidiyor abi günlük? Bir de bak hiçbir şey yazdım. Yani en ucuz maliyetli diyet yazdım sana. Aynen öyle işte 400 gram. Kilosu 200 lira. 220 25 de en son. Ben en son tavuk yediğimde 225'ti. Bak 570, 550. 550 lira. Günlük. Asgarinin günlüğü ne kadar oldu zaten? 22.500 lira maaş. Umarım videolar gelişiminiz için etkili oluyordur. İçerik amacım bu şekilde. Yani aynı zamanda sizin bu fitness'a, bu bodybuilding camiasına antrenman nasıl yapılır bakış açısını değiştirmek. Çok basit. Kontrol edebildiğin en ağır kiloyla gireceksin. Hareketleri doğru yapabildiğin şekilde kıvama geleceksin. Bizi izleyeceksin. Kıvama geleceksin. Güzel besleneceksin. Elinden ne geliyorsa. Bir de salona gitmen lazım. Bir de salona gideceksin. <laughs> Bir özel ders. Abi o piyasa çok şükür, Allah'a bin şükür yani öğrencilerimiz var. Yıllardır çalıştığımız, beraber çalıştığımız öğrencilerimiz var. Online'dan öğrencilerimiz var. Antrenmanımızı bitirdik. Güzel bir push 2 eğitici süper set varyasyonu şeklinde yaptım. Bu şekilde yaparsanız antrenmanınız daha hızlı biter. Ama şuna önem verin. Gerçekten kaldırabildiğiniz ağırlıkları kaldırın. Yani süper set yapıp da kilo düşmektense süper set yapmayın arkadaşlar. Ne kadar iyi kontrol edebildiğiniz en ağır kilo, o kadar hızlı, o kadar güzel bir gelişim.
O yüzden dikkat edin bunlara. Siz süper set yapmak zorunda değilsiniz, söylüyorum. Benim de normalde sistemimde süper set değil. Ama ben aynı zamanda size bilgilendirici bir video çekmek için süper set şeklinde yaptım antrenman programımı. 6 hareketten oluştu. Normal bir birey de 5 veya 6 hareket arasında değişken şekilde yapabilir antrenmanlarını. Bu bizim Push 2 videomuzdu. Kanalımızda zaten Push 1, Push 2, Pull 1, Pull 2 diye videolarımız var. İki tane de leg videosu çekeceğiz. Ondan sonra split antrenman nasıl olur? Onunla ilgili bilgiler vermeye devam edeceğim size. Gene tapınaktayız. Allah abimin dediği gibi. Geldik, hakkını verdik burada. İnşallah nicelerinde diyelim. Umarım size güzel bilgiler katıyorumdur. Videoları olabildiğince kısa tutmaya çalışıyoruz. O yüzden setlerdeki tekrar sayımı %100 göstermiyoruz kamerada. Yani mesela 8 tekrar yapıyorsam bile 4 tanesi çekiyoruz ki videolarımız kısa olsun, izlenebilir şekilde olsun. Canınız da sıkılmasın sizin. Aklınıza takılan soruların hepsini YouTube'da yorum kısımlarından sorabilirsiniz. Hepsine cevap vereceğim. Instagram adresimi kanalın bir köşesine koyarız. Oradan istediğiniz gibi yazabilirsiniz. DM'lerime bakıyorum. Hiç sıkıntı yok. Online eğitim hakkında sorularda yine aynı şekilde direkt WhatsApp iletişim hattım var. Profildeki linke girerseniz WhatsApp iletişim hattıma da ulaşabilirsiniz. Her türlü desteği sağlamaya çalışıyoruz. Umarım hepiniz için faydalı, bilgili videolar olmuştur. Görüşürüz. İyi akşamlar.